Merhabalar, ben Deniz Türe. Tuhaf Şeyler'de yine beraberiz. Sıra dışı dakikalar yaşamak istiyor ve dünyanın acayipliklerini merak ediyorsanız tam yerindesiniz. Çünkü Tuhaf Şeyler başlıyor. Mutluluk kimileri için rekor demek. Ne yapıp edip bir rekor kırmak bazılarının tek mutluluğu. Ancak beş bin metrede rekor denerken iyice düşünmek gerek sanırım.
Efendim burası İspanya. İspanya'da iki tane İngiliz. Bu İngilizlerden bir tanesi profesyonel dublör. Adı da Curtis Rivers. Takmış kafaya eski dokuz yüz metreden atlama rekorunu, bungee jumping rekorunu beş bin metrede deneyecek. Bungee jumping nedir? Ayağına ipi bağlıyorsun, artık kule, mule bir yerden kendini atıyorsun, ip bir genişliyor on metreden otuz metreye bir yaylanıyorsun, geri geliyorsun. Bu adamlar ne yapıyorlar? beş bin metreye çıkıyor, ayağına on metre ip bağlıyor, aşağı atlıyor. Bak, Allah Allah. beş bin metre çıktın, on metre aşağı atladın, otuz metre yaylanma payı, e, bir de geri geldin. E, ne anladım ben beş bin metreden? Al bakayım havanı, al havanı, al havanı beş bin metrede, al havanı, hadi atla kardeşim. Atla ayağında on metre iple, hadi bakayım, atladı, hayda, gitti, hadi bakalım, hayda, gitti, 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 hadi on metre indin. Hadi biraz da esneme payı otuz metre, e, geldin bir daha yukarı. Allah Allah, ben ne anladım bu rekordan, ne anladım ki ben bu rekordan? Adam gitti, gitti, attı kendini adam, attı aşağı, attı. Attı, adamlar atıyorlar sayın seyirciler kendilerini. Malezya'dayız, bu tuhaf adamlar kendilerini binalardan aşağı atıyorlar. Bunlar biraz intihara meyilli. Attı adam kendini aşağı, attı gitti, gitti, dağ gibi adam gitti. Gitti adam, açtı mı, açtı mı acaba?
And they say silver, I choose gold. Whoa, I've never done as I've been told. Whoa, and they say silver, I choose gold. Whoa, I've never done as I've been told. Whoa,
Malezya'da da ikiz kulelerden bunlar kendilerini aşağı sapır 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 atıyorlar. Atıyorlar, artık paraşütü açtı açtı, açamadı, aşağı çakılıyorlar. Aşağı çakılanlar artık çakıldığıyla kalıyor, yapacak hiçbir şey yok. Bakın sayın, atladığı yere bakın. Atladığı yere bakın insanların, insanların ödünü, ödünü patlatıyorlar bunlar. Milletin yüreğini ağzına getiriyorlar. Bunlara kim izin veriyor sayın seyirciler? Atlanır mı oradan kardeşim? Koskocaman adamsın, koskocaman adamsın. Hiç mi akıl izan yok kardeşim? Oradan atlanır mı? Bir ayağın kaysa.
You're always waiting for somebody, and you don't like yourself. They made you change. Do you remember when you